Şimdi pasaj bize dair bir ticaret şekli. Pasaj bize, bizim medeniyetimize, bizim tarihimize, bizim kültürümüze uygun bir alışveriş merkezi. Belediye pasajı da yarım asırlık ben çocukluğumda geldiğim pasajdı. Tadilata ihtiyacı vardı, tamirata ihtiyaç vardı. Çok büyük şikayetler ve sorunlar vardı. Şimdi hamdolsun içeriye girdiğimiz zaman tamamen altyapısının, üst yapısının yapıldığı, buradaki oda başkanlarımız, birlik başkanımızın, esnafımızın memnun olduğu, ıslak zeminin bütün aydınlatmalarının yapıldığı çalışma tamamlanmış oldu. Yaptığımız çalışma belediyecilikte vatandaşa dokunuyorsa, yaşam kalitesini artırıyorsa, vatandaş evine daha kolay ekmek götürüyorsa bu bizim ne kadar doğru iş yaptığımızı gösteriyor. O yüzden belediye pasajımızda yapılan çalışmalar bütün esnafımıza hayırlı olsun. Çalışma arkadaşlarımızın da eline ayağına sağlık diyorum. Güle güle kullansınlar. Hayırlı bir yıl, mutlu bir yıl, bereketli bir yıl diliyorum.